Peki Rasiya neden Bodrum'u gösterdi? Bondita'nın burada olup olmadığını nereden bileceğim?
Sanki buram buram Anirudh'un parfümü kokuyor burası. Ama buradaysa dışarıdan hiçbir ses duyamıyorum. Anlayamadım.
Bondita... Yüksek sesle konuşmamalıyım. Biri beni duyarsa bütün plan suya düşer. Hiç başarısızlığa yer yok. Kimsenin benden şüphelenmesine izin vermemeliyim.
Dışarıdan Rasiya ya da Ramaya'nın sesini duymadan kafamı dışarı çıkarıp bakamam ki, ne yapacağım? O halde Anirudh'un sıktığı parfümün kokusunu nasıl alabiliyorum?
Daha adınla bile seslenemiyorum. Seni nasıl bulacağım ki Bondita?
Yüce Tanrım! Anirudh burada mı acaba?
Suraya acele et de hemen bodruma in. Orada bir tane kırmızı yeşil kase olacaktı. Al da gel. Vekil odasına getirilmesini istiyor.
Kase nedir Tarabay? Hiç bilmiyorum da.
Ne olduğunu bilmiyor musun? Amma sersemsin sen de. Ne olduğunu nasıl bilmezsin? Gel sana göstereyim. Bilmiyorum diyor bir de.
İşte liderimiz Gandhi. Düşünsene. Kendisi bağımsız bir ülkenin sembolü haline geldi. Benimle söyler misin Bondita? O Gandhi bizim liderimiz. Gelecek neler getirecek bize. O Gandhi bizim liderimiz. Gelecek neler getirecek bize. O olmasaydı.
Ne olurdu bilemeyiz, bilemeyiz.
Anirudh'un sesi bu. Beni kurtarmaya gelmiş.
Anlaşılan Rasiya Bondita'nın burada olmadığını bilmiyor.
Bir şey olmadığını biliyordum. Anirudh'un durumu iyiymiş demek ki.
Bondita burada olsaydı eğer, demin söylediğim şarkıya kayıtsız kalmaz cevap verirdi. Neyse, bir başkası gelmeden derhal buradan gidip onu başka yerde arayayım. Eğer sorun hallolduysa kapıya 2 defa tıklat, olur mu?
O bizim liderimiz Gandhi gelecek ve acaba bize neler getirecek?
Bondita. Demek buradaymış. Nihayet buldum seni Bondita. <laughs> İşaretini anladım bak. Bu bizim zaferimizin işareti. Hatırladım şimdi.
Bondita. Bondita.
O bizim liderimiz Gandhi ve gelecek.
Gelecek neler getirecek bizlere. O olmasaydı ne olurdu bilemeyiz. Ne güzel bekliyor bizi ileride. Bondita.
दूर है पर तेरा साया है मुझ पे, जाने क्यों भरोसा है तुझ पे। मैं ना समझ ज्ञानी है तू, मैं धूल हूँ आसमां तू, मैं हूँ इस मिट्टी से विलायती बाबू है तू। फिर भी मिल ही जाएंगे, मिले जैसे सांझ और सवेरा, तू पराया होकर लगता अपना सा। रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
İyi misin Bondita? Bir şeyin var mı? <laughs> İyi misin? İyi misin? Söyle bana. Sana zarar verdiler mi Bondita?
Asıl sen iyi misin Anirudh? Yaraların iyileşti mi? Yoksa acı mı çekiyorsun hala? İlaç almayacak mısın?
Hala beni mi düşünüyorsun Bondita? Niye bu kadar düşüncelisin sen? Niye? <laughs> Ne olur, ne olur affet beni Bondita. Affet beni, yalvarırım. Bunları başına ben açtım. Benim yüzümden çok çok acı çektin sen. Burada kabus gibi anlar geçirmek zorunda kaldın. Bunu düşününce bile sinirlerim alt üst oluyor. Sırtımdaki bunca vebal yüzünden. Yüzüne bile bakamam ben Bondita. Bonditam, ben yanılmışım.
Hayır avukat bey. Sen hiç yanılmadın ki. Başımıza gelenler yanlıştı sadece. Sen çok iyi birisin. Benim öğretmenimsin. Benim kurtarıcımsın. Herkes senin geri dönemeyeceğini söyledi. Ama ben onlara inanmadım.
Baba Bondita, sana anlatacağım çok şey var ama birileri buraya gelmeden seni buradan hemen çıkarmam gerekiyor, tamam mı? Beni dinle. Bondita, Bondita, sen burada saklan, tamam mı? Ben birazdan seni çıkarmaya geleceğim.
Uzun zamandır Bondita'nın Anirudh için uygun biri olmadığını söylüyordum sana. O kız eve adım attığından beri Anirudh'umuz adeta sıradan bir işçi gibi oldu. Kızın kurtarıcısı oldu. O benim oğlum. O bir Roy Chaudhry. Toprak sahibi o bir kere. Londra'da okuyup avukat olmuş biri o. Anirudh Roy Chaudhry. Şimdi ise gelmiş sokaklarda devrimci misali dolaşıyor. Onu artık tanıyamıyorum bile. O iğrenç şehirde neden ve nasıl yaşıyor acaba?
Bak Triloçan, bir kadın kocasının üstünde büyük bir etki bırakır. Bondita onu etkiliyor. Anirudh'un sorunlarına bir yenisini eklememeli. Bondita eve geldiğinden beri oğlum ne hale geldi bakıp da gördün mü hiç? Beni anlamaya çalış Triloçan. Anirudh'a bakabilecek tek kişi Sodamini'nin ta kendisi. Bu kız varken Anirudh'umuzun rahat bir hayatı olur artık. Toprak sahibi gibi yaşayabilir. Sıradan bir işçi gibi yaşayıp el aleme rezil olmaz en azından. Buna tahammül edemem. O kız eve geldiğinden beri oğluma neler olduğunu anlatamadım bile sana. Bugün oğlumu ölümün kıyısına getiren o rezil kızdan ölesiye nefret ediyorum. Tanrı'dan tek dileğim şudur. O da Anirudh'un o kızı bulamaması.
Yeter! Yeter! Binoy, sakın tek bir kelime daha edeyim deme bana.
Hey! Ne işin var senin burada? Kimi gözetliyorsun sen? Konuş! Şimdi konuşmazsan seni şuracıkta bu gördüğün hançerle öldürürüm ona göre.
Ondan hep şüpheleniyordum zaten Tarabay. Çok tuhaf hareketleri vardı. Bir de kendini vekilden daha akıllı sanıyordu.
Anirudh'u kurtarmak için acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Buldum. Dışarı çıkacağım. Sonra kasıtlı olarak Tarabay ablanın cezasını kabul edeceğim. Ama onun Anirudh'a bir daha zarar vermesine izin veremem.
Ne olursa olsun. Oradan çıkayım deme Bondita. Orada saklanırsan Tarabay'dan korunmuş olursun.
Köleme ne cüretle saygısızlık edersin sen? Haberin yok mu? Ona saygısızlık edersen bana da etmiş olursun. Böyle şeylere tahammülüm yoktur.
Bu Sorab abinin sesi. Sanırım o da Anirudh'la buraya gelmiş. İkisi birlikte beni kurtarmaya gelmişler.
Bağışlayın beni. Fakat köleniz iznim olmadan ortalıkta dolaşıp duruyordu. Buralara girmesi kesinlikle yasak. Hem...
Yeter! Sesini yükseltme! Kimse benim karşımda sesini yükseltemez. Bunu da bilesin. Aksi takdirde 100 kırbaç yersin ama ben 2'ye sayarım. Şimdi anladın mı beni?
<laughs> Evet, vekilimizin öfkesiyle alakalı sana ne desem bilemiyorum Tarabay. Şunu söyleyeyim, Vekil Nevab bir kere öyle bir kızdı ki bütün sultanlık hazinesini yaktı. Her şey yanmıştı. <clears throat>
Bana baksana, sen ne diyorsun Salim? Kapa çeneni! Benim kölem misin yoksa bu önemsiz kadının...
Önemsiz mi? Hiç de önemsiz değil vekilim. Kendisi bir kuyumcu ve koleksiyonundaki bir mücevheri sergiliyor. Teşekkürler Sorab. Tam zamanında gelip Bondita ile beni kurtardın.
Vekil mi? Köle mi? Sanırım Anirudh'la Sorab abi beni kurtarmak için bir numara çeviriyor. Galiba birlikte bir oyun planlamışlar.
Tarabay, hadi gülümse. Ve ellerini önünde kavuştur lütfen. Böylece vekilimiz sakinleşir. İstersen biraz bekle. Nasılsa öfkesine gayet aşinasın.
Bir de gelmiş bana, buraya izinsiz girdin diyorsun. Şunu söyleyeyim. Sırf benim saltanat banyom senin avlun kadardır, anladın mı?
<laughs> Evet, haklısınız efendim. Vekilimizin kocaman bir banyosu vardır.
Al. Yaptığın hatanın bedeli. Salim! Derhal çıkışım için hazırlıklara başla. Tez vakitte gidiyorum.
Vekilim, lütfen gitmeyin. Öfkelisiniz biliyorum. Bakın, bu size yeminim olsun. Bir daha asla aynı hatayı yapmayacağım.
Gerçekten kölenize de yapmayacağım efendim. Yeter ki efendim sizi ağırlama şerefimizi elimizden almayın lütfen.
Hayır. Tam aksine kararımı değiştirmeyeceğim. Tutsak evin hiç umurumda değil Tarabay. Burada bir saniye bile durmayacağım. Gel Salim.
Değerli Tulsinya vekilimiz, lütfen biraz bekleyin. Neden sinirlendiniz ki? Lütfen bu hanımları mazur görün. Şayet müsaadeniz olursa size bir şey söylemek istiyorum. Etrafı denetleme görevimi yerine getirdim. Şöyle bir iyice göz attım. Sonrasında Tarabay'ın sizi karşılamak adına bir mudra gösterisi ayarladığını öğrendim vekilim. Rasiya yapacakmış. Hatta prova yaparken de gördüm.
Gerçekten mi?
Evet, her neyse efendim. Buraya uğruna geldiğimiz şeyi almadan gidersek hiç iyi olmaz, öyle değil mi? Bence bu fırsatı hiç kaçırmayalım efendim. Ne dersiniz buna? Tabii vekil olan sizsiniz. Siz ne isterseniz ben emrinize amadeyim efendim.
Evet, evet vekilim. Köleniz gayet haklı. Ay parçamız burada. Bilhassa sizin için. Sizinle tanışmazsa kızcağızın kalbi kırılır. Öyle değil mi? Kabul eder mi?
Aslına bakarsan vekilimiz biraz çabuk sinirlenen bir yapıya sahip. Bakalım kararını ne yönde verecek?
Peki, bana hizmet etmen için bir şans vereceğim sana.
Teşekkür ederim.
Ancak en ufak hatanda
Hayır, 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 hayır efendim. Hiç hata falan olmayacak. Ben buradayım. Kölenizim sonuçta. Hiçbir hata yapılmasına izin vermeyeceğim. Rahat olun.
Kesinlikle vekilim.
o zaman göreceğiz Salim.
Tarabay'ın haberi olmadan Bondita'ya planımı ipuçlarıyla anlatmam gerekiyor.
Vekilimiz sinirli olduğundan bir türlü konuşamadık seninle. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Vekilimiz ilginç bir özelliğe sahip. Antika eşyalar almayı sever. Şu bodrumunu incelediğimde de burada bir hayli değerli ve antika eşyalar olduğunu fark ettim. Ziyadesiyle değerli. Müsaaden olursa Vekil Nawab'a gidip güzel bir fiyat koparacağım. Rahat olabilirsin.
Aa, madem karşılığında iyi para alacağız, o halde bir şeyler satsak iyi olur.
Biliyordum Tarabay. Sahiden de mantıklı birisin. Pekala. O halde bütün eşyalarını buradan Tulsinya Sultanlığı'na götüreceğiz.
Tulsinya derken Tulsipur diyor. <laughs> Ben bu sandıkta otururken o beni eve götürüyor olacak. Nihayet Anirudh'un bana anlatmaya çalıştığı şeyi anladım.
O zaman adamlarıma eşyaları arabaya yüklemesini söyleyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.